yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde başlayarak bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar devam edecek olan Kurban Bayramı'nda bankalar açık mı, kapalı mı sorusuna yanıt aranıyor. Bankalar bayramda çalışıyor mu sorusu araştırılıyor. Kurban Bayramı'na artık sayılı saatler kaldı. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba günü birinci günü idrak edilecek olan Kurban Bayramı dört gün sürecek. yirmi sekiz Haziran Çarşamba günü başlayacak olan Kurban Bayramı, bir Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi günü sona erecek. Peki, Kurban Bayramı'nda bankalar açık mı, kapalı mı? Bayramda bankalar çalışıyor mu? yirmi yedi ila yirmi sekiz Haziran bankalar açık mı, kaça kadar açık? Kurban Bayramı'nda idari izinli mi? İşte merak edilen tüm detaylar. Arife günü bankalar açık mı? Kurban Bayramı geldi çattı, dört gün olarak idrak edilen Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi olan Arife gününde bankalar açık mı, kapalı mı sorusuna yanıt aranıyor. Bu yıl Kurban Bayramı Arifesi yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç Salı gününe denk geliyor. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç Salı, bugün, bankalar çalışıyor mu, tatil mi sorusu gündemde. Bankalarda Kurban Bayramı süresi boyunca mesaiye ara verecek. Bankaların mesaisi yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç Salı günü saat on üç sıfır sıfıra kadar devam edecek. Öğleden sonra saat on üç sıfır sıfırda bankalarda resmi tatil dolayısıyla kapanacak. Kurban Bayramı'nda B A K A L A R çalışıyor mu iki bin yirmi üç? Bankalar bayram boyunca kapalı olacak. iki bin yirmi üç yılında Kurban Bayramı tarihleri araştırılırken bayram tatili ile birlikte hangi yerler açık, hangi yerler kapalı sorusuna yanıt aranmaya devam ediliyor. dört gün süren Kurban Bayramı boyunca bankalar kapalı olacak. Bankaların mesai saati yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç Salı günü saat on üç sıfır sıfırda sona erecek ve tatil bayram boyunca devam edecek. Bankalar, yirmi sekiz ila yirmi dokuz otuz Haziran ve bir Temmuz tarihlerinde de kapalı olacak. Bankaların mesaisi üç Temmuz'da başlıyor. Bayram tatiline giren bankaların mesaisi bayramla birlikte araya giren hafta sonu tatili dolayısıyla üç Temmuz iki bin yirmi üç Pazartesi günü yeniden başlayacak. Banka şubeleri üç Temmuz'da yeniden mesaiye başlayacak. Bu sebeple bayram tatili boyunca banka şubelerinde işlemleri olanlar işlemlerini üç Temmuz Pazartesi gününe kadar ertelemek zorunda kalacak. iki bin yirmi üç Kurban Bayramı takvimi. iki bin yirmi üç yılında Kurban Bayramı takvimi araştırılmaya devam ediliyor. Kurban Bayramı'nın başlangıcı ve bitişi son günlerin en sık araştırılan konuları arasında. Bu yıl Kurban Bayramı yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba günü başlıyor. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç Salı günü ise Kurban Bayramı arifesi. Kurban Bayramı dört gün idrak edilirken yirmi sekiz Haziran Çarşamba günü birinci günü idrak edilecek olan bayramın bir Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi günü ise dördüncü günü idrak edilecek ve bu tarihte bayram sona erecek. iki bin yirmi üç Kurban Bayramı takvimi şöyle. Arife günü, yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç Salı. Kurban Bayramı birinci gün, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi üç Çarşamba. Kurban Bayramı ikinci gün, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe. Kurban Bayramı üçüncü gün, otuz Haziran iki bin yirmi üç Cuma. Kurban Bayramı dördüncü gün, bir Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi.